Yardımına ihtiyacım var. Babam. Babamın zani olduğunu biliyorum.
Haram olan her şey şarap gibi sarhoş etseydi, o zaman anlardık kim sarhoş, kim ayık.
Zanla söylemiyorum. Biliyorum zina ettiğini. Kiminle olduğunu da. Anneme boşuna zulmediyor ama kendi... Gördüm.
Biliyorsun.
Annem için çok endişeliyim. Babamın zani olduğunu kanıtlarsam annem ondan ayrılabilir diye düşündüm. Doğru mu düşünmüşüm? Bu dünyada babamı en çok ben tanıyorum. Annemin ne halde olduğunu biliyorum. Ben o halde olsam annem çok daha fazlasını yapardı.
Anneler hep daha fazlasını yaparlar değil mi?
Biliyorum, zanla olmaz. Şahit lazım. Şahitlerin şahitlik etmeye gönlü lazım. Annem için benimle gelir misin? Şehadetime şahitlik eder misin?
Bu kapıdan mıdır bu hanım?
Cübbeni verdiğin çocuk, Efe. Onun anne.
Efe, cübben nerede? Çikolata mı gofret mi?
Param yok ki benim.
Bak görüyor musun, bende de yokmuş. O zaman şöyle yapalım. Sen köşedeki bakkala git, beni Cüneyd Efendi yolladı de. Orada karar verirsin çikolata mı gofret mi olduğuna. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Naim Efendi.
Naim Efendi, öyle zannediyorum ki Cüneyd Efendi'nin şehadeti bana da yeter, sana da yeter. Göreceğini görmüş. İftiranın suç olduğunu sen de biliyorsun hafazan Allah. Biliyorsun bilmesine de gene de bağırıyorsun, çağırıyorsun. Yahu sen kendi zannını çarpıtıyorsun. Ne olarak? Bizim akrabamız olarak. Ne olarak? Bu kapının sadık bir bendesi olarak. Acaba siz olamadınız mı Naim Efendi? Sen bana itimat ediyor musun?
Estağfurullah hocam.
Ha, ha. Senin bana gösterdiğin bu itimat benim seni zevcenden boşama hakkı veriyor bana. Yahu iftira, Allah yubarik. Çok kötü. Hele ki zina, Allah sakınsın, Allah korusun. Çok kötü.
Şöyle buyurun hocam.
Hayırdır inşallah.
Size zahmet hocam. Damadım da baksın. Mehir senedidir. Nadire Hanım benim öz be öz nikahlı karımdır. Muhtaçtır. Bizim kapımıza yüz sürmüş müşkül bir kadın. Usulünce nikahımı almışımdır. Allah ömür verdikçe zevceme de onun sabisine de bakacağım. Allah'ıma şükürler olsun. Son nefesime kadar bu kapının da bendesiyiz inşallah. Bismillah. Şükürler olsun.
Kızım bir sakin duramadın.
Hala nasıl durayım? Cüneyd'e itimat edecek Sadi Hüdayi Efendi. Babam sonunda...
Yahu adam cebinden mehir senedini çıkarttı karşımda. İyi etmedik, vallahi iyi etmedik, billahi iyi etmedik. Mürşit babamdan sual olunmaz lakin biz bu insanları memleketlerinden hiç getirmese miydik acaba?
Hocam ben de onu diyecektim. Benim memleket meselesini düşündüyseniz.
Ya Arif zaten başımızda kara kara bulutlar Arif sen de.
Hocam gideyim dediydim. Memlekete hani. Hocam bu şehir bana iyi gelmiyor. Hem vazife orada da vazife.
Arif, evladım. Sen bu gitme meselesini iyice düşündün mü? Peki hayran. Bu senin gönlünün kararı mı? Orada da vazife, burada da vazife diyorsun öyle mi? Daha ıslah. Peki Arif, git ata toprağına. Beni bırakıp. Hah.
Tamam.
Selamun aleyküm. Gel. Buyur.
Estağfurullah hocam.
Seni gördüm biraz yüzüm güldü ha.
Allah razı olsun hocam, bizim de öyle. Hocam ben bunu bizim çocuklara yaptırmışım. Sizin için kabul buyurursanız.
Bak ya.
Hakiki kehribardır. Has. Vallahi gösterişi yoktur. Ama kıymetli ellerde Allah'ın izniyle layıkını bulur. Hocam, ben bir evladınız olarak eğer haddimi aşmayacaksam diyorum ki sizin bu kıymetli vaazınızdan hanım faniler nasiplense, insan cinsi vallahi mestur olanı aşikar etmeye, hababam konuşmaya pek meraklıdır. Siz daha iyi bilirsiniz. Hele hanımlar, ma onlar için laklak olsun. O yüzden diyorum ki siz bir vaaz etseniz, hayra husule gelse, vifaktır, karı koca olmaktır, kadının görevleri, bunları bir hatırlasalar, hanım kardeşlerimiz kendilerine bir çeki düzen verse. He hocam.
Arif. Her an ben hanımlara vaaz edeceğim. Hepsine. Müyesser Hanım haber uçur. Naim'den müsaade alsın Meryem Hanım için. Hususen Meryem Hanım için.
Annemden haber mi var?
Zeynep, mümin korkak olur mu? Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Mümin korkak olur mu diye.
Olur, korkak. İnsan korkar.
Sonra bir daha sormuşlar. Mümin yalancı olur mu?
Ondan değil, ben anneme yardım etmek zorundaydım.
Olmaz demiş. Mümin yalancı olmaz. Mesele annen baban değil. Mesele sensin. Sen bana yalan söyledin. Sen de tanıyordun onu. Doktoru. Kızı Mira. Evimize girip çıkıyordu. Sen de onların evine girip çıkıyordun. Bir an şaşırmadı. Annen burada kalsın dediğimde seni sormadı o adamla mı kalacak o kızcağız diye. O herkesi düşünen adam seni sormadı. Çünkü biliyordu.
Evli olduğumuzu da biliyordu. Şimdi sana bir kez soracağım. Yalan da karnında, doğru da. Annenin iffetsizlik yapmayacağını biliyorum. Seni o eve götürdüğünü de. Neden Zeynep?
Okuyayım diye. Senden kaçıp okuyayım diye. Nereye Cüneyd?
İki yüzlünün yalanı, yalanında iki yüzü olur. Diğer yüzünü öğrenme.
Gel.
Suavi Bey, bir misafiriniz var.
Oğlunuza uğrayacaktım. Size de bir selam vereyim dedim.
Hoş geldin.
Bazı sahabeler hep hüzünlü olur derler. İyiliklerini, ibadetlerini eksik gördüğünden hüzünlü insanlar. Uykuyu da istirahati de unutmuş kimseler. Hasan-ı Basri, mümini dini konusunda ancak hüzün ve korku rahatlatabilir buyurmuştur.
Sen Levent'i hüznünü mü araştırmaya geldin? Yoksa hesap sormaya mı?
Sen de biliyor muydun Zeynep'i kaçırma gayretini?
Hasan-ı Basri'nin ilmine itimat etmeselerdi ondan bahsedebilecek miydin? Fuzuli olmasa Cezeri'yi konuşabilecek miydik? İbn Sina olmasaydı şu ilaçlara ulaşabilecek miydik? Hı? Zeynep çok özel bir çocuk. Binlerce talebe yetiştirdim ben. Onun gibisine bir ömürde ancak bir veya iki defa tesadüf edebilir bir hoca. Yazık olur. Çok yazık olur. Senin referansınla söyleyeyim. Öyle kusur hata değil, günah olur, günah. Zeynep'in okumaması, bir eve tıkılıp kitapsız kalması.
Bizde herkesin yeri elife elifine tarif edilmiştir. Bunun hilafına hareket edip iflah olan bir tek dergah, bir tek dam, bir tek hane tanımıyorum ben. Hepsi sonunda helak oldular.
Odamı senin başına bizzat yıkmak için uğraşmış birisi olarak söylüyorum ben. Çizgini sen oradan çek delikanlı. Zeynep hepimizin, herkesin hayatını değiştirecek kadar özel bir çocuk. Onun gözünün ferini kucağına vereceğiniz bir çocuğa kurban etmeyin. Ne diyor şair? Gövdemi gömerler, ben başka yerdeyim. Ben de gidiyorum. Umuyorum bir yerler yıkılırken altında kalmazsınız.
Cüneyd?
Hazreti Yusuf'u kuyuya itenler ana bir baba bir öz kardeşleriydi. Aile. Hazreti Yakup'u kör edecek kadar ağlatan yalanı yine kendi oğulları söylemişti. Daha 5 vakit geçmedi. Sordum sana. Sakladığın, gizlediğin başka bir şey var mı dedim. Yok dedim. Şimdi bir kuyunun başında olsak, sırtımda bir el hissetsem, o elin senin olduğunu bilsem bile hüsnü zan ederdim. Vardır bir bildiği, hayra neşrolacak bir vadi vardır derdim. Şimdi ne diyeyim doktor bey? Hangi merhemle hangi yarama derman olayım?
Cüneyd haklısın.
Muhabbetin karnında hub vardır. Ahbaplık, muhip olmak, ehibba ehli, muhabbet etmek. Aklımızdaki, gönlümüzdeki perdeleri bir bir kaldırıp muhabbet ettiğimizi düşünüyordum. Ama senin elin benim sırtımdaymış. Şimdi senin de sırtında eller var. Babanın eli vardı, gidiyor. Hanımının, kızının eli vardı, gitmişler. Benim elim orada bile değildi. Hiç olmadı. Ben de gidiyorum.
Cüneyd.
Cüneyd yok oldu.
Meryem nasıl?
Ne yapacaksın baba Meryem'i? Meryem yok artık. Zeynep de yok. Ve ne yazık ki bunu sormaya artık hakkın da yok.
Peki. Mira annesinde kalacak bugün. Havaalanına gelmeni istemiyorum. Hande'nin de.
İstesen de gelmem ki.
Tamam mı?
Tamam.
Kapat.
Cüneyd.
Hazırlanın, Cüneyd Efendi sizi çağırdı.
Yaklaş yaklaş. Ben seni tutamam biliyorsun. Beni biliyorsun. Ben seni bilememişim.
Cüneyd Efendi.
Baban olsam cezan ne olurdu? Dövülmek mi? Babam olsam cezan ne olurdu?
Bilmiyorum.
Seni dul bırakıp kör topal birine vermek mi? Dövmek, sövmek, kırmak, dökmek, fırlatıp atmak. Herkes bunları yapardı.
Mümin korkar.
Ne diyorsun Zeynep? Yüksek sesle konuş.
Mümin korkar. Korktum. Sana gerçeği söylesem sonra ne olacaktı o zaman?
Doğruyu söylesen senin istediğini, yalan söylendiğinde herkesin istediğini yapamıyorum değil mi? Fıtrata savaş açıp kazanan yok Zeynep. Sen kadınsın.
Okumak neden savaş olsun ki?
Bu fikir bu çatıyı başına yıkar. O vakit anlarsın. Yıkan her şey savaştır. Kadın ise yapandır. Anadır. Doğurandır, büyütendir. Ona bahşedilen bu imtiyazın yerine fani dünyanın oyuncaklarına kanmayandır. Anne kalandır. Giden değil.
Babam olsam ne yapardım bilmem. Ama sen annem olsan demek sen de gidecekmişsin. Bazen mümin korkar. Korkan insan kaçar. Bazen de bir araya gelir. Biz bir araya gelenlerdeniz.
Korku mu tutuyor buranın çatısını?
İnsan bilmediğinden korkar. Burada herkese bir vazife, her cinse bir hudut verilmişse korku kalmasın diyedir. Anan atan neyse senin öyle olacağını, buna uyacağını bilmenin huzurudur bu. İyi korkudur.
Kimin için iyi? Benim için iyi değil. Annem için iyi değil.
Hepimiz için iyi olmayan birimiz için iyi olamaz. Birimiz için iyi olan hepimizi üzecekse o da iyi olamaz.
Sen olarak ne ceza vereceksin bana?
Sana ceza vermeyeceğim. Sana ceza vermemenin cezasını da bu sırrı taşıyarak çekeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.